Evet arkadaşlar. Birinci ünitenin son 3 testi. Test esasında bizim bu modelimize çok uymamakla beraber ama birden de geçiş yapamıyoruz. Birkaç tane de test çözmekte belki fayda var. İlerleyen süreçlerde bunlarla ilgili de ne yapacağız? Çeşitli çalışmalar yapacağız. Şimdi isterseniz şöyle öğrendiklerimizi bir tekrar edelim. Öğrenme çıktısı değerlendirme testi olarak geçiyor bu. Ölçme 8 ile başlıyoruz. Neymiş birinci sorumuz? İbnül Heysem 7 ciltten oluşan Kitab-ül Menazır'ın çoğunu tamamlamıştır. Bu eserinde ışığın yapısıyla ilgili, hatta optiğin babası diyorlar o tarihlerde, deneyleri incelemiştir. Örneğin ışığın bileşeni olan renklere nasıl ayrıldığını, nasıl yansıdığını ve bir ortamdan başka bir ortama geçerken nasıl kırıldığını açıklamış. Daha sonra kim yapmış bunu? Snell yapmış ama Snell'den önce yapan birisi var mı? Var. Aynı zamanda görsel algıyı, gözün anatomisini ve işleyişini inceledi. Avrupalı gözlükçüler İbnül Haysem'in merceklerle ilgili araştırmalarından yola çıkarak mercekleri birbirinin önüne koymayı deneyip teleskop ve mikroskobu icat ettiler. Bunlarla birlikte İbnül Heysem muhtemelen tarihteki ilk kamera obscura'yı yani karanlık odayı yaparak fotoğrafçılığın temelini oluşturan ilkeleri tespit eden kişi olmuştur. Güzel. Bu metinden yola çıkarak İbnül Heysem bir bilim insanıdır. Evet ya, o tarihlerde düşünsenize optikle ilgileniyorsunuz. 2. Bu doğru. Ben buna katılıyorum. İbnül Heysem'in metninde verilen çalışmaları fiziğin optik alt dalına girmektedir kesinlikle. İbnül Heysem bilimlerden yalnız fizik ile ilgilenmiştir. Yok. O dönemin insanlarında böyle bir şey yok. Ben sadece fizikle ilgilenirim gibi bir durum söz konusu değil. Birçok bilimle bir arada ilgileniyorlar. Daha sonra bunlar alt dallara ayrılanıyor. Yani esasında onlar için de bu farklı farklı bilimler değil ki. Merak duydukları, merak uyduran her şeye bir şekilde ilgi duymuşlar. Onunla ilgili çalışmalar yapmışlar. Ha, optikle yoğun yapmış olabilir ama İbnül Heysem'in de farklı farklı çalışmaları olduğuna eminim. O yüzden 1 ve 2 diyorum. Doğru cevabımız bu olur. İkinci sorumuz. Hemen geldik. Ne diyor ikinci sorumuz? Hazini eserlerinden birinde ağırlıkların dengesinden yola çıkarak hidrostatik terazinin yapımını, çalışma şeklini ve fayda sağlayacağı durumları kaleme almıştır. Havanın yükseldikçe yoğunluğunun azaldığını ifade eden El-Hazini, bilge terazi yani hikmet terazisi. Bu çok ilginç bir terazi. Öz kütle ölçüyor, kütle ölçüyor, hacim ölçüyor, <laughs> öz ağırlık ölçüyor. Adam öyle bir terazi yapmış ki ilginç bir şekilde bunun bir prototipi yok şu anda. Görmedim hiçbir yerde. Keşke bir yerde olsa. Bir yerde bir belediye marangozda bunun nasıl göründüğüyle alakalı bir şey yaptırmış ama yani bu şekilde bir cihaz şu an belki laboratuvarlarımızda olsa neyi düşünerek böyle bir şey yola çıkmış, neleri çalıştırmış bunu görmekte fayda olurdu diye düşünüyorum.
Bilge terazisi adı verilen 5 kefeli teraziyi geliştirerek hassas tartımlar ve yoğunluk ölçümleri yapmıştır. Hikmet terazisi Yunan ve İslam tartı biliminin yüzyıllarca süren tartı ve yoğunluk ölçümündeki gelişmelerin doruk noktası sayılmaktadır. Evet, efsane bir alet aslında. El-Hazini sabırla yaptığı çalışmalar sonucunda 9 maden, 10 kıymetli taş, 13 kıymetsiz cisim ve 18 tür sıvının yoğunluğunu El-Biruni'nin konik aletini kullanarak saptamıştır. El-Hazini'nin bu metinde ortaya koyulan çalışması aşağıdaki bilim araştırma merkezlerinin hangisinin ilgi alanına girer? Tam TÜBİTAK'lık değil mi? Bilim Araştırma Merkezi birçok şeyi araştırmış. Çünkü burada dikkat ederseniz NASA, ESA, CERN, TUA bunlar hep uzayla ya da parçacık fiziğiyle alakalı kısımlar. Direkt hani maddeyi inceleyen, onun özelliklerine alakadar ya da bilimin daha geniş bir alanıyla ilgilenen kim? TÜBİTAK. O yüzden doğru cevap Adana diyoruz. Geldik. Üçüncü sorumuz neymiş? Bilim araştırma merkezleri bilimin gelişmesi ve günlük yaşama kazandırılması amacıyla bilim insanlarının birlikte çalışma imkanı buldukları ve bilimsel çalışmalarını, buluşlarını, projelerini, bilgiye ulaşma yol ve yöntemlerini paylaştıkları merkezlerdir. Kariyer keşfinde de bundan bahsediyoruz zaten. Arkadaşlar, beşeri bilimlerle uğraşabilirsiniz. Bilim insanı olabilirsiniz. Bilim insanı olduğunuzda bu tür merkezlerde çalışarak insanlığa fayda sağlayacak çok güzel çalışmalar ortaya koyabilirsiniz. Bunu bir kenara yazmakta fayda var. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde fizik bilimiyle iç içe olan bilim araştırma merkezlerinden birisi değildir? MTA, Makine Tetkik Araştırma, Türkiye'de. TENMAK, Türkiye Nükleer Enerji Araştırma Merkezi Kurumu diye geçiyor. TUA, Türk Uzay Araştırması, Aselsan. Burada ESA, European Space Agency, yani Avrupa'nın uzayla ilgili çalışması. Dolayısıyla bize pek bir faydası yok. Bizimle alakalı değil yani. Dördüncü sorumuz nedir dersek, Arşimet vidası adı verilen vidalı pompanın Arşimet tarafından M.Ö. 3. yüzyılda tasarlandığı düşünülmektedir. Hala daha birçok cihazın içerisinde bu sistemle bir yerden yukarı yük çıkarmaktan faydalanılır. Bizim kuyulardan su çekmek için kullandığımız dalgıç pompa dediğimiz sistemler var. Bu dalgıç pompaların pervaneleri esasında temelde bu mantıkta çalışıyor. Çok ilginç o da. Yani her şeyin temeli esasında şu anda. Tüm zamanların en büyük icatlarından biri olarak kabul gören bu tasarım bugün sanayileşmiş dünyada dahi sıvıları ve granül katıları pompalamak için hala kullanılmaktadır. Aynen öyle. Arşimed'in vidası silindirin içine iyice sıkıştırılmış vida şeklindedir ve üst kısmında vidayı döndürmeye yarayan bir kol bulunur. Kol çevrildiğinde dönen vida ile su yukarı doğru hareket eder. Vidayı döndürerek suyun içerisine sokmuyorsunuz da vidayı döndürüyorsunuz. Su dönerek onun içerisinde yükseliyor. Tam tersi bir işlem. Evet.
Arşimet vidası bugüne kadar gelmiş olup endüstriyel uygulamalara yönelik geliştirilmiş şekilleri günümüzde hidroelektrik santraller gibi bazı alanlarda kullanılmaktadır. Birçok yerde az önce ben de söyledim. Aynı zamanda Arşimet vidalı pompa donan havalarda ve zorlu ortamlarda pompalayabilir hale getirilmiştir. Güzel. Yukarıdaki paragrafta aktarılanlar dikkate alındığında yargılarından hangileri doğrudur? Hemen bakıyoruz. Bilim insanları yaşadıkları dönemde insanoğlu ihtiyaçları doğrultusunda bilimsel halde. Evet. Bilimsel gelişme tamamen senin ihtiyacınla alakalıdır. Bir ihtiyacın vardır, ona ürün geliştirirsin. Limonu nasıl sıkacağım? Nasıl sıkacağım ya? Bu ne olacak? El elle sıkıyoruz, olmaz. Buna gönderdi bir şey. O işte. O bile bir bilim insanının ortaya koyduğu bir şeydir. Orada bir bilim vardır. Dolayısıyla sürtünmeyi artırırsın. Onu kama şeklinde yaparsın. Limon içerisine rahatlıkla girmesini sağlarsın. Değil mi? Gibi. O yüzden bu insanoğlu her zaman ihtiyaçlarına yönelik çalışma yapar. Cep telefonu nereden çıktı? Kuzey Avrupa ülkelerinde her yer karla buzla kaplı olduğu için elektrik direklerini dikmekte ya da telefon direkleri kurmakta çok zorlanıyorlar. Ya bizim bunu kablosuz yapma şansımız yok mudan yola çıkarak cep telefonunu icat ediyorlar. İhtiyaçtan dolayı oldu. Eğer onlar buna ihtiyaç duymasaydı bugün belki hala evlerde kablolu telefonda kullanıyor olabilirdik. 2. Bilimsel bilgi ve icatlar zamanla geliştirilerek günümüze uyarlanabilir. Tabii. Az önceki Arşimed'in vidası, işte su vidası günümüze uyarlanıyor. Tamamen tedavülden kalkanlar olmakla beraber hala günümüzde aktif olarak kullandığımız birçok bilimsel bilgi ve icat var. Çok eskiden icat edilen bazı araçlar gelişen teknoloji ile rafa kaldırılmıştır. Hangileri doğrudur? Ya şimdi bunların arasında bazıları evet rafa kaldırılanlar var. Rafa kaldıranlar da vardır demek belki daha doğru olabilirdi. Var değil mi? Ya şu an bile ben şimdi evde aşağıda mutfaktaydım. Baktım şöyle pirinç bir silindir kolu var. İçine kahve koyuyorsunuz, döndürüyorsunuz, kahveyi öğütüyor. Şimdi onu yapmıyoruz ki. Elektrikli bir cihaz var. İçine kahve atıyoruz. Bir döndürüyoruz. Un gibi çıkıyor zaten. Hiç emek harcamamıza gerek kalmadan çok pratik bir şekilde. Şu an dekoratif olarak mutfakta rafa koymuşuz gibi. Bunun gibi birçok alet rafa kalktığı gibi hala kullanılan birçok alet de mevcut. Dolayısıyla hangileri doğrudur dersek gelişen teknolojiler rafa kaldırılmıştır. Çok eskiden icat edilen dediği için belki ne yapabilirim? Şeye dahil edebilirim. Evet, rafa kaldırılmıştır diyebilir miyim?
Diyemem ya. Ne olursa olsun. Hala daha bıçak kullanıyorum. Değil mi? O yüzden yanlış, rafa kaldırılmamıştır. Hala kullanılıyor. Senin bıçağı adam ilk başta taştan yaptı. Kenarını keskinleştirdi. Ben onu metalden yapmaya başladım. Hala kullanıyorum, hala kullanıyorum, hala da kullanacağım. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2. Kaldırılmıştır, yanlış. Evet. 5. soru. İsviçre ve Fransa sınırında bulunan dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarına sahip araştırma merkezidir. Hemen sanırım bildik. Buradaki parçacık hızlandırıcılarla yüklü parçacıklar çok büyük hızlara, neredeyse ışık hızına yakın. Bazı söylentilere göre ışık hızına geçenler de var ama çok net olmadığı için sanırım açıklamıyorlar. Buradaki parçacık hızlandırıcılarla yüklü parçacıklar çok büyük hızlara çıkarılır ve elektromanyetik alanlarla demet haline getirilen parçacıklar çarpıştırılır. Atom altı parçacıklar çarpıştırılarak evrenin başlangıcı ve nasıl oluştuğuna dair sorulara cevap aranır. Ya Big Bang'in bir benzerini yapmaya çalışıyorlar adamlar orada. Zaman zaman çalışmalar bu. Ve her bir atomu parçaladığınızda öyle parçacıklar çıkıyor ki bunları tek tek incele. Acaba bu ne olabilir? Bu ne olabilir? Bunun şu özelliği bak, bu elektrona benziyor ama onun artı yüklüsü o karşıt parça çıkmış falan şeklinde. Bu araştırma merkezi neresidir arkadaşlar? CERN. Elinize fırsat geçince mutlaka gezin. Ben hani yapamadım ama ilk fırsatta ben de gezmek istiyorum. Siz de inşallah gidersiniz. Bu arada bir fizik öğretmeni arkadaşım var CERN'e giden. Önümüzdeki günlerde kanalda belki onunla ilgili gezisiyle ilgili küçük bir söyleşi yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım. Umarım bir aksilik olmaz, o videoyu çekebiliriz. Altıncı sorumuz. Şekilde verilen parlak mavi girdaplar. Bakın şunlardan bahsediyor. Ne? Delphinus takım yıldızından 214 milyon ışık yılı uzaklıkta bulunan NGC 6956 sarmal galaksilerine aittir. Bilim insanları galaksinin düzenli periyotlarla parlayan ve kararan yıldızlar olan Cepheid değişken yıldızlarını resimlemek ve incelemek için çok geliştirmiş olan bir teleskop kullandı. Ve incelemek için bir teleskop kullandı. Bilim insanları bu yıldızların dünyadan ne kadar parlak göründüğünü ölçebilir ve uzaklıklarını hesaplamak için gerçek parlaklıklarıyla karşılaştırabilir. Delphinus takım yıldızındaki NGC 6956 galaksisine ait görüntülere ulaşmış ve bu görüntüleri yorumlamış bilim insanları aşağıdaki bilim araştırma merkezlerinden hangisinde çalışmalarını sürdürmektedir? Sanırım şu anda dünyada bu kadar ileri düzeyde bu çalışmaları yapan sadece NASA var. Öyle biliyorum. Bir gün gelecek o ses, ben bekliyorum zaten, diyecek. Selam dünyalı, biz dostuz. Ama nasıl birisi olacak, nasıl bir şekil olacak, nasıl bir canlı olacak bilmiyorum. Ama sanki gelecek. Evet, selam dünyalı, ben dostum. Geldik 7. soruya. Ne diyor?
Ünlü filozof Descartes. Ben de nasıl kötü okudum cahilce. Evet, ünlü filozof Descartes felsefeyi bir ağaca benzetme üzerinden tanımladığında ağacın köklerini metafizik, gövdesini fizik ve gövdeden çıkan dallarını diğer birimler olarak düşünmüştür. Vay be. Descartes'in bu düşüncesinden yola çıkarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Fizik bilimi diğer disiplinlerle ilişki halindedir. Kesinlikle. Meyvesi işte onlar. O çok da güzel benzetmiş. Gururlandım. <laughs> Hepsi bizim sayemizde ekmek kazanıyorlar diyelim. Felsefe evreni, zamanı ve mekanı anlamaya çalışırken akıl yürütmede fizik biliminden faydalanır. Evet. Esasında akıl yürüterek fizik bilimini de geliştirir. Öyle söylesek de çok güzel olur. Çünkü akıl yürütmeyen bir adamın herhangi bir konuda fikir yürütme, bir şey fikir beyan etme, bir şey söyleme şansı olmaz ki. Boş boş dünyaya bakan birisi. Elma düşmüş, düşmüş. Yani kime ne? Değil mi? Dolayısıyla 1 ve 2'yi alıyorum. 3. Metafizik, fizik biliminin alt dallarından biridir. Hayır. Alt dallı demeyelim ona sanki. Sanki onun üzerinde gelişmiş, oradan büyümüş bir, oradan gelişmiş bir bilim dalı demek daha doğru. Alt dalı demek çok da sevimli olmadı sanki. Çok küçümsedi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün bilimlerin anası zaten felsefe. Önce bir metafizik, yani bir kök, bir ana düşünce sistemin olması lazım ki sonra da fiziği ne yapabilirsin? Ortaya koyabilirsin. Evet. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru cevabımız olacaktır. Bakın bu sözel konularda şöyle bir şey var. Bunu çok net, bunu hocalarınızla da tartışıyorsunuzdur. Hocalarınıza soru soracaksınız. Bazen kanalda bana da sorular geliyor. Arkadaşlar kişiden kişiye yorumu değişebilecek olan şeyler de var. Çünkü bu bilim üzerine konuşuyoruz burada. Bilim hiçbir zaman standart, mutlak doğru bir kavram değil ki. Dolayısıyla hiçbirimizin bir fikri, bir düşüncesi, ortaya koyduğu bir çalışma mutlak doğruyu ifade etmez. Dolayısıyla burada benim A dediğim sorunun cevabına sizin hocanız diyebilir ki bak burada ben şunu düşündüm. Çünkü benden daha farklı, daha geniş düşündüğü bir bilgiye sahiptir. O yüzden C de olabilir sanki. O yüzden burada, bu konularda özellikle falanca hoca da yanlış çözdü. Girmeyin o toplara. Burada sizin de düşünceniz farklı olabilir. Çünkü bu sizin düşünce sisteminizi geliştirmeye yönelik tasarlanmış bir model, aklınızda olsun. 8. soru. Ne diyor? Bilim etiği, canlı yaşamına fikir, teori ve düşünceye saygıyı, tarafsızlığı ve bilimsel çalışmalarda gizliliği kapsamaktadır. Çok güzel. Buna göre bir bilim insanının sahip olması gereken özellikler için Dürüst ve güvenilir olma. Kesinlikle. Ya bu her yerde geçerli. Bilimde de, esnafta bile geçerli. Ticarette bile geçerli. İlişkilerinizde bile geçerli. Bilimde hayli hayli. Çünkü bilimde kimseyi kandırmaya yönelik bir çalışma yapmamalısın. Dürüst olmalısın. Güvenilir olmalısın. Ya ben gördüm karşı paçacık. Gördüm ben gördüm. Ne gördün karşı paçacık? Nereye görüyorsun ufacık şey gibi. <laughs> O yüzden çok üçkağıtçılara yönelik bir sistem değil bilimde çalışmak. Neyse. Yanıltıcı olma. Yok, yanıltıcı olmaması gerekiyor. İntihal, başka bir çalışmadan yapılan alıntıların bildirilmemesi. Ne yapma? İntihal yapma. Hırsızlık ya. Hırsızlık. Ben yaptım diye ortaya koyuyorsun. Dolayısıyla kardeşim şu ikisini karalıyoruz. Biri seçiyoruz. Doğru cevabımız yalnız birdir diyoruz. Ölçme 8'i çözdük. Ölçme 9'da görüşmek üzere.